İspanya'da bir tane profesör doktor bir kafesin içerisine bir tane normal su koyuyor, bir tane de içerisinde madde bulunan bir su koyuyor. Ve bir ay boyunca inceliyorlar. Bir ayın tamamında o fare o madde olan suyu içiyor ve sonunda ne yazık ki vefat ediyor. Sonra profesör diyor ki ya biz bence bu araştırmayı doğru yapmıyoruz. Bir de şöyle deneyelim istiyorum diyor. Araştırmayı durdurmuyor, bitirmiyor ve o kafesin içerisine daha büyük bir kafes koyuyor. Sonra oraya oyun alanı yapıyor. Bir sürü arkadaş koyuyor ve bakıyorlar. O madde olan suya hiçbir fare dokunmuyor. Buradan neyi çıkarıyoruz? Aslında insanlar sosyal varlıklar. Yani bir sohbet, bir iletişim, bir orada karşınızdaki insanı görmek bile çok farklı hayatımızı değiştirebiliyor. Siz de sosyalsiniz, bunun farkına varın. Gidin dışarı çıkın, hayatın tadını çıkarın ve keyfine varın. Aynı farelerdeki gibi kendimizi kapana kısıtmak yerine değil, farklı vizyonlar, farklı ülkeler, farklı deneyimler katın ve hayattan ne kadar keyif alacağınıza siz bile şaşıracaksınız. Kanala abone olup beğeniyoruz. Bir sonraki videoda da görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın.